ELAZIĞ'DA dondurma ve tatlı sektörü üzerine hizmet veren işletmenin açılışı yapıldı.
ELAZIĞ'DA dondurma ve tatlı sektörü üzerine hizmet veren işletme, yeni ismiyle Çatalçeşme Mahallesi Yeni Bağlar Sokak'ta yapılan açılış töreniyle hizmete başladı. Açılışa il yöneticilerinin temsilcileri, kurum müdürleri, oda başkanları ve davetliler katıldı. Açılışta konuşan Lokantacılar ve Tatlıcılar Esnaf Odası Başkanı Zülfü Tarhan, Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Turan Kurnaz, ETSO Başkanı İdris Alan, Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, işletmenin hayırlı olmasını diledi.
2020 yılında yaşanılan Elazığ depreminde bu işletme sahibi arkadaşımızın işletmesi Mustafa Paşa Mahallesi'nde yıkılmıştı depremden ötürü. Daha kaliteli, daha iyi bir mekan açması bizleri ayrıca mutlu etmekte ve ben tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. İşletmemizin ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Özellikle katılımcılara, değerli başkanlarıma böyle bir katılma sunum yaptığınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Yeni açılan bu işletmenin Orhan kardeşimiz nezdinde açtığından dolayı ben Ticaret ve Sanayi Odası olarak kendilerine teşekkür ediyorum.
Mahallemize, bulvarımıza yakışır çok güzel bir tesis açıyoruz. Tesis açan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
İşletme, İl Müftüsü İrfan Üstündağ'ın duasıyla açıldı.
Kardeşlerimiz de çalıştılar, çabaladılar, bu iş yerini açtılar. Sen onların rızıklarını bol ve bereketli eyle.
Elazığ'ımız için hayırlı uğurlu olsun, hayırlı kazançlar diliyoruz. Buyursunlar efendim.
İşletme sahibi Orhan Doğan Demir, ürünlerinin tamamının kendi el emekleri olduğunu söyledi.
Şimdi ürünlerimizde yani bizim gördüğünüz bu tesiste pastasından tut dondurmasına kadar baklavası, tulumbası, kadayıfı gördüğün gibi her şey bu tesiste üretiyoruz. Tabii rızkı Allah veriyor. Şimdi bu tür yerler hepsi batıya kaçtı. Hani bu tarafın da bir yere ihtiyacı olduğunu düşündüm. O yüzden yani burada bu hizmeti vermekten yani memnunum, gurur duyuyorum.